Karanlık sokaklar, adımlar sessiz. Adını fısıldar bu şehir nefessiz. Gözlerim bir yalan, aşk mı savaş mı? Yüreğimden vuruldum, bu bir ceza mı? Dumanlar yükselir, köşede işler döner. Kalbimde yaralar, kimseye söyleyemem. Kaç gece yok oldum, geri dönmeyi dilerken, Ellerinle haramı helal ederken. Gölgede kaldık, ışıklar söndü. Senle başladık, yollar bölündü. Aşk bir kurşun, hedefi gönlüm. Kaçsam da saklanmam, kaderim ömrüm. Şahit olur gece, yıldızlar susar. Sen yoksun yanımda, kalbim küser. Kaç parça eder bizi bu hayatın suçu? Ellerimiz kirlenmiş, aşkın tuzu. Bir şişe dolusu pişmanlık içerken, Hapisteyim, sen dışarıda bir yerde. Kaçtığımız hayaller kayboldu gölgede. Beni unut diyorum, sesim kesilse de. Gölgede kaldık, ışıklar söndü. Senle başladık, yollar bölündü. Aşk bir kurşun, hedefi gönlüm. Kaçsam da saklanmam, kaderim ömrüm. Belki de suç bizde, belki de kader. Yüreğimize kelepçe, özgürlük eder. Son sigaram bitiyor, son sözlerimde. Sen de kaybol, ben de bu şehirle birlikte. Gölgede kaldık, ışıklar söndü. Senle başladı, yollar bölündü. Aşk bir kurşun, hedefi gönlüm. Kaçsam da saklanmam, kaderim ömrüm. Belki de suç bizde, belki de kader. Yüreğimize kelepçe, özgürlük eder. Son sigaram bitiyor, son sözlerimde. Sen de kaybol, ben de bu şehirle birlikte. Gölgede kaldık, nefesim dar. Bir aşk masalıydı, sonu zor. İkimiz de yaralı, sessiz bir bar. Gökyüzüne bak, yıldızlar kadar uzaklar.